Herkese merhaba. Tükenmez diye bir içecek hazırlayacağız bugün. Anadolu'da bilinen, eskilerin bildiği fakat günümüzde unutulan bir içecek türü. E, fermentasyon yoluyla gerçekleşen bir içecek. E, gördüğünüz gibi bu meyvelerle hazırlanıyor. E, asıl ana meyvemiz, olmazsa olmazımız muşmula. Biliyorsunuz muşmula Kasım ayında çıkıyor. İçerisine koyduğumuz malzeme nar, mandalina, elma, ayva, şurada armut, muşmula, üzüm, üzüm ve hurma. Burada nohut var, mayalanma aşamasını hızlandırmak için. Ve bir kase şeker kullanacağım ben. Şeker oranını siz isterseniz artırıp azaltabilirsiniz ama e, mayalanma aşamasında şeker çok önemli. Bal da kullanabilirsiniz. İlk önce ayvalarımı kesmekle başlıyorum. Kabuklarını soymuyoruz. Sadece şu kenar kısımlarındaki şu parçalarını alıp atıyoruz. Ayvaları çekirdekleriyle koymamız lazım. İki tane mandalina kullanacağım ben. Tükenmezi kurarken mutlaka cam kavanoz kullanmanız lazım. Şimdi sıra geldi nara. Komple ayıklayıp o şekilde çıkartıyoruz. Şöyle büyükçe bir kavanoz kullanacağım ben. Ee, siz isterseniz eğer buradan musluklu olanlar var, onlara da kurabilirsiniz. Aslında onlara kurunca çok daha rahat herhalde alımı kolay olacaktır. Normal büyük kavanoza meyvelerimi koyuyorum bu şekilde. Evet. Biraz nohut koyuyorum. Tekrardan şu meyveleri koyuyoruz.
Üzerine biraz şeker. Şeker oranını artırabilirsiniz. Ben bir kase kullanacağım ama bir kase daha kullanabilirim. Fermente olan bir içecek bu. E, fermente olmasının sebebi de içerisinde şeker ve nohutun olması. E, üstünün küf yapmaması için mutlaka kavanozun ağzı açık bir şekilde kalması gerekiyor. Temiz bir bez örtüyle örtüp o şekilde muhafaza edebiliriz. Ben kavanozu tam doldurmayacağım çünkü bunun belli bir süre köpürme aşaması olacaktır içerisinde. Ama dikkat edin, küf atmasın. Mutlaka her gün düzenli olarak karıştırılması lazım. Şimdi içerisine temiz suyla dolduracağım. Biraz daha su koymak istiyorum. Evet, tükenmezimiz hazır. iki üç ay bu şekilde beklemesi gerekiyor fermente olabilmesi için. Ben şu şekilde bir şey kullanmayı istiyorum. Evet. En azından hava alması lazım. Fermente aşamasından sonra bardak bardak içeceğimiz günü sabırsızlıkla bekliyorum.